Hicret nedir? Nasıl yapılır? Neden yapılır?
Hicret bir zahiri olarak anlamamız gereken hicret vardır. Resulullah Efendimiz, sahabe, İslam'ı yaşayabilmek için, kulluğunu yapabilmek için, Rabbine koşabilmek için hicret ettiler Mekke'den Medine'ye. Buna beraber Resulullah Efendimiz hicreti beyan ediyor. Hicret, küfürden, şirkten imana hicret etmektir. Küfrü, nifakı, şirki bırakıp iman etmektir. İmana koşmaktır. Bu hicret. Küfürden imana hicret. Günahları bırakıp sevaba hicret. Bu ayrı bir hicret. Aynı şekilde dünyayı bırakıp ahirete hicret. Gönül hicreti. Her biri bir hicret. Nefsini bırakıp Allah'a hicret. Şeytanları bırakıp melek gibi olmaya hicret. Meleklerin halini yaşamaya, nurdan olmaya hicret. Karanlıktan nurdan olmaya hicret. Bunu çoğaltabiliriz böyle. Ama hepsi de hicrettir. Bir de ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Kişinin dinini yaşaması için bir ev öteye taşınsa bile o da hicrettir. Niye? Orada daha güzel ibadetini yapabilir, kulluğunu yapabilir, daha güzel kazanabilir. Yani Allah için yaptığımız her yolculuk, evet, Allah'a hicrettir. Ve sürekli hicret halinde olmamız gerekir. Sürekli evet, küfürden, nifaktan, günahtan, yanlıştan, evet, ne yapıyoruz? Hayra, sevaba, ibadete, imana hicret ediyoruz. Müminler zaten hep böyle hareket halindedir. Hicret halindedir. Evet.